Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Diep nokta i o oynayacağız. Biz şimdi e, o
Ee, oynarken oyunun nasıl işlediğini e, bir de uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar.
anlatırız.
Bunun hem telafisi oldu. E, neden uzun zamandır video gelmiyor? Çünkü bir tane video üzerine çalışıyoruz. Yani çalışıyoruz demeyeyim de video çekmeye çalışıyoruz. Zaten e, video attığımızda nasıl bir video, nasıl güzel bir, yani güzel olacak inşallah. Nasıl şey olduğunu anlarsınız. Neden o kadar uzun beklediğimizi anlarsınız. Şimdi e, oyunu anlatalım arkadaşlar. Oyun gördüğünüz gibi e, bir tanksınız siz. E, bunları parçalayıp içindeki puanları alıyorsunuz. E, gördüğünüz gibi. Bunlar rakip arkadaşlar. E, belirli bir seviyeye geldikten sonra e, tankınızı aynen geliştirebiliyorsunuz.
Tankınızı evrimleştiriyorsunuz. Bakın mesela şu gibi tanklar yapabilirsiniz ama şimdi ilk önce şimdi burada heal diyor.
E, yükseltmeler var arkadaşlar. E, bunu kafanıza göre yükseltebilirsiniz.
Mesela şimdi bak daha hızlı doluyor şu anda bunu yaptığım için. Ben şimdi bunu yükselteceğim birazcık. Canımız birazcık fazla olsun. Ondan sonra
E, damage, yani hasar olarak şey var.
bir de birazcık da hızlı vurmak şeyi. Arkadaşlar ben birazcık daha damage, ay, hasarı arttıracağım. Şimdi
Şunlara kafa tutmamız imkansız.
şöyle toplayalım etraftaki puanları. Dur, vuramadım. Şimdi arkadaşlar kameralı videolar atmayacağız. Çünkü kameralı videolar atınca çocuklara özel yapıyoruz. Çocuklara özel yapmazsak kanalımıza video atmamız yasaklanabilir.
E, böylece hem siz yorum, yorum atabiliyorsunuz hem de e, bizim bilgisayarımız kasmıyor. Öyle daha güzel oluyor.
Şimdi ben bunu şöyle yapayım.
Bir de arkadaşlar bunun yorumları açık olduğu için e, sizden şunu söylememizi istiyoruz. E, bakın, kameralı videolar mı daha iyi oluyor sizin için? Yoksa e, böyle kamerasız böyle yorumlar atabildiğiniz videolar mı? Bunu yorumlarda belirtirsiniz. Ona göre biz şey yaparız. E, ona göre video atarız.
Yani büyük ihtimal biz arada bir kameralı, arada bir kamerasız atarız.
Öyle devam etmek devam ederiz. Çünkü e, böylece daha iyi olur yani.
Yani arada bir yorum atabilirsiniz. Şöyle.
Arkadaşlar ben ölünce Yavuz devam edecek oyuna. Şimdi
Ama çok uzun sürerse tabii ki de Selim'in oyunu ve videomuzun da dakikası kısıtlı olduğu için yani e, mesela yirmi dakika video yapsak hepsini izleyemezsiniz, sıkılırsınız. Ama on dakika on dakika izlerseniz birini izlersiniz, yarın da diğerini izlersiniz gibi düşünebiliriz.
veya arkadaşlar direkt şöyle yaparız. Benimki bayağı uzun sürerse oha benim onun canım yok oldu. Aa, öldüm ya.
Neyse zaten işte bakın arkadaşlar burada e, ne kadar yaşadığı yazıyor ve tam üç dakikada ölmüş. on dört level olmuş. yedi yüz elli sekiz tane skor yani. Şimdi arkadaşlar Selim'in yaptığı şeyden devam ediyorum çünkü e, çünkü şey işte ya oyun devamlılığını sürdürüyor böylece. Bakın şu an on iki.
Ya arkadaşlar mesela şimdi benim yaptığım, bak gördünüz mü?
Ee, şöyle yapalım.
Benim yaptığım puanları kullanabiliyor Yavuz.
Hop hop hop. Vurma la. Vurma vurma. Arkadaşlar bir de takımlı var.
Takımlı çok uzun sürer.
Öf. Biraz salsa. Adam beni. Arkadaşlar yirmi altı saniye.
Şimdi arkadaşlar devam edelim.
<laughs>
Şimdi on seviye bak. Şimdi ben hızlı da olsun canımız. Bayağı hızlı. Bayağı hızlı olsun. Sonra canımız birazcık fazla olsun. Bir de fazla vuralım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar e, bir de video kesitlerinden de şey yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Edit yapacağız.
Komik video, aynen komik videolar yapabileceğiz.
Mesela diyelim ki sürekli şey diyelim.
Kes.
Mesela sürekli E dediğimiz bir video. Hangi videolarda falan filan. Onu, onların o tür videoların gelmesini istiyorsanız like atın. Yani zaten bir tane video atacağız arkadaşlar. Ondan sonra siz ona çok fazla like atarsanız o tür videolar atacağız biz.
Aferin. Aa, öldüm, öldüm, öldüm. Vurmayın, vurmayın.
Arkadaşlar bu takımsız bir şey. E, o takımsız bir şey. Yani bot gibi bir şey. Bilgisayarın yaptığı bir şey.
Hop hop.
Onu yenerseniz onun çıkarttığı şeyler size geçiyor. Büyük ihtimal onu daha önceden oynamıştık arkadaşlar biz bu oyunu.
Ama çok az. Çok fazla bilgi yok. Çok fazla bilgimiz yok bu oyun hakkında. Şimdi arkadaşlar klik ses, ay, e, tıklama sesi çok fazla olabilir.
Onun için kusura bakmayın.
E, dur dur. Ne yapayım biliyor musun?
Bakın arkadaşlar adamlar, biz şu anda beş yüz elli skordayız.
Aa, reload.
Adamlar on üç bin skorda. Bakın şu iki bin skorda.
Hızlı hızlı vurabilirim. Vurma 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 vurma. Bir de arkadaşlar şu küçük şeyleri çarparsanız da canınız gidiyor. Tamam, bu neymiş? Şöyle hızlı hızlı vuruyoruz. Adamlar basılı mı tutuyor? Aynen. Adamlar basılı tutuyor. Ben şuna bir vurabilirsem.
Bundan sonra klik sesi gelmeyecek. <laughs>
Harbiden basılı tutmak çok daha mantıklı.
Ama sen boşuna yapma.
Neden? Güzel değil mi? Boşu boşuna bassam mı?
Şöyle.
Hiçbiri gelmedi ya. Bakın arkadaşlar o e, taramalı bir tane şey tank almış. Böylece daha çok şey.
Yok hayır. Bu, bak mesela reload'u arttırırsam. Gördün mü?
Hayır da onun üçlü beşli atan şeyler var arkadaşlar.
Neyse şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. Oha cidden. Kaç kaç kaç.
Ne oluyor arkadaşlar?
Şey. Oha! Ne? Bu ne oğlum ya?
<laughs> Dedim ben size.
Şey gibi oynuyor gibi hissettim. Hani böyle bir tane karesiniz sana şeylerden kaçmaya çalışıyorsunuz ya. Oyun gibi hissettim kendimi.
Kendim hemen şöyle.
Hayır hayır şey şeye bas, reload bas.
Leo üç tane.
Can fazla önemli değil. Birazcık daha böyle hasar hasar hasar.
Şöyle yaparsın. O da de, de, bir de şunları da atalım.
Damage.
Hop hop hop. Böylece tek atıyor, gördün mü?
Bak tekrar.
Hop.
Basılı tutsana Yavuz.
Tek atıyor.
Bayağı iyi.
Bakın arkadaşlar şu beskenler daha çok veriyor. Gördüğünüz gibi. Hop hop hop. Alır mıyım arkadaşlar?
Alamaz.
Alırım. Ben alırım. Ben alırım. Alamam, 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 alamam.
Aynen.
Tamam, tamam alamam. Anladım. Tamam alamayacağım, alamayacağım. Almayacağım. Gidiyorum ben buradan. Gidiyorum, gidiyorum. Beni... Hayır. Hayır. Ben neden bu kadar az oynuyorum?
Yavuz.
Şimdi. Evet arkadaşlar geldik. Ee, şöyle. Bir şey oldu arkadaşlar. Onu kes, keseriz büyük ihtimal. Onun için şey. Ne dedim? X yeri onun için az. Bir tık daha.
Bak şimdi bak böyle olunca ne oluyor şimdi? Güzel mi acaba?
Arkadaşlar büyük ihtimal bunu iki video şeklinde atacağız. Çünkü uzun sürecek.
Oha! Ne?
Şunu öğrendim. Bir tanka çarpınca senden büyük bir tanka çarparsan ölüyorsun. Şunları hemen ee, reload doldurma hızı demektir. Çok şey ya. Dur, dur. Hayır hayır hayır. O bak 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 dedim, taramalı dediğim bu. İkisinde de taramalı var. Of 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 ne oluyor? Ben bunu alırım. Buna keşke bulaşmasa, bulaşmasaydım. Bu ne? Bulaşmasaydım. Hop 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 hop. Tamam şurada sakin. Regen. Canım dostum. Aa! Canım dostum.
Oba.
Bak bu cidden taramalı. Neyse arkadaşlar, e, videomuz bu kadar olsun çünkü çok kötü oynuyoruz.
<laughs> Başka bir başka videolarda e, görüşürüz arkadaşlar.
E, e,
E, umarım beğen, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi e, unutmayın.
abone olursanız bildirim gelebilir. Ya video
Bildirim gelir. E,
videolarımızda ya video atınca bildirim geliyor abone olunca.
yanındaki zile tıklayınca da şey, aynen.
Daha hızlı bildirim geliyor.
Bir de arkadaşlar bunun yorumları olacağı için yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.